Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Beştepe'de yapılan toplantıda Ticaret Bakanı Mehmet Muş'u imzası yüzünden rezil etmiş ve "O ne biçim imza ya? İmzayı değiştir" demişti. Bakan Muş, beklenmedik bir anda kendisine yöneltilen eleştiri karşısında yutkunurken, gazeteci Fatih Altaylı da bu konuda Erdoğan'a hak verdi. Ticaret Bakanı Muş'un imzası yüzünden herkesin ve kameraların önünde haşlanmasını garipsediğini söyleyen Habertürk yazarı Fatih Altaylı, "Sonra imzayı gördüm. Başladım gülmeye. Bakanın amiri ne dese haklı" dedi. Altaylı şöyle devam etti: "Gerçekten böyle bir imza olmaz. İlkokul birinci sınıf öğrencisine imza at bakalım desen yemin ederim daha iyi, daha kimlikli, daha kişilikli bir imza atar. Bu imza her türlü fırçayı hak ediyor. Bakan Muş şimdi muhtemelen oturmuş imza çalışıyor, hattatlara buldurduğu bir imzayı taklit edip kendi imzası haline getirmeye uğraşıyordur. Keşke birisi kendisine daha önce bu nasıl imza deseymiş. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hiç bu kadar hak verdiğim olmamıştı" ifadelerini kullandı. Öte yandan Kızılay'ın çadır sattığının ortaya çıkmasının ardından Kızılay Başkanı Kerem Kınık'tan bir istifa hamlesi gelmezken, son olarak Fatih Altaylı, deprem sonrası tartışmaların merkezi haline gelen Kınık'a yine sert eleştiriler yöneltti. Altaylı, Kınık'ın veya ortaklarının kendisini Twitter'a şikayet ettiğini söyledi. Altaylı, söz konusu mesajın ekran görüntüsünü de paylaştı. Gazeteci Fatih Altaylı, o şikayeti sosyal medya hesabından şu sözlerle duyurdu: "Çadır taciri ya da ortakları beni Twitter'a şikayet etmişler. Twitter'da ortada bir suç yok demiş. Peki biz seni kime şikayet edelim depremzede hakkı yiyen Kerem Efendi? Kadı da senden diye rahatsın belli ki. Gerçekten inançlı olsaydın Allah'ın gazabından korkardın ama nerede" ifadelerini kullandı.